Soru var ama az önce şunu sormaya çalıştım Sayın Ateş. Yani partim FETÖ'ye teslim oldu demeden önce siz muhalif sesleri çıkarttığınızı söylediniz. O sesler çıkartılırken hani diyorsunuz da sadece bu sözden dolayı ben ihraç edilmedim. Muhalif söylemlerimden dolayı da ihraç edildim. Hani toplandı artık vitrin ve zirve yapan nokta o oldu. Ama daha önceki muhalif sözlerinizden dolayı Kılıçdaroğlu size bir uyarıda bulunmadı mı? Veya genel başkan yardımcıları bir uyarıda bulunmadı mı? Ya da yönetim bir uyarıda bulunmadı mı? Yani o zaman neden ihraç yoluna gidilmedi de bu işte partim FETÖ'ye teslim oldu da ihraç yoluna gidildi sizce?
Yok, herhangi bir uyarı, herhangi bir şey iletilmedi. Kaldı ki şimdi bu benim söylediğim şey, yani Cumhuriyet Halk Partisi bu az önce saydığım işte Suriye politikası, Libya politikası, terör politikası, Ege politikası, Kıbrıs politikası konusunda ben ayrı düşünüyorum. Yani Türkiye, yani şu anda Türkiye'nin en önemli sorunu dış sorunlar. Bir bölgede yaşıyoruz. Bu bölge çok riskli bir bölge, çok sorunlu, sıkıntılı bir bölge. İktidarın yaptığı hatalar yok mu? Suriye'de hata yaptığı başlangıçta. Ama bu saatten sonra hükümet artık hata yaptı diye Cumhuriyet Halk Partisi bir kenara çekilemez.
Yani yapıcı eleştiri mi yapmak gerekir?
Bu
Bunu mu söylemeye çalışıyorsunuz?
tabii yapıcı eleştiri dış politikada yapıcı eleştiriyi de kendi içimizde yapmalıyız.
Yani dış politikada özellikle
Yani ama dışarıya yansıtmamalıyız.
yansıtmamalıyız diyorsunuz. Diğer ülkelere gidip şikayet edilmemesi gerekir diyorsunuz.
Edilmemesi lazım. Yani şimdi <laughs> yani çok ilginç. Sayın Cumhurbaşkanı Rusya'da, Soçi'de Suriye'yi görüşüyor Putin'le.
Putin'le
Aynı saatlerde bizim grup toplanıyor. Bizim genel başkan diyor ki ya o gayrimeşrudur.
görüşmeden bahsediyor.
Hayır.
Putin.
Sayın Erdoğan ve Putin görüşmede.
<laughs>
Şimdi bizim genel başkan aynı saatte bizim grup toplantısında konuşuyor. Diyor ki efendim diyor bu Cumhurbaşkanı gayrimeşrudur. Bunu dikkate almayın. Bunun yaptığı anlaşmalar geçersizdir diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde bu olabilir mi? Geldiği zaman yüzüne gidin ziyaret edin. Yüzüne 10 kat fazlasını söyleyin. Bütün hatalarını söyleyin. Ama bir görüşmedeyken bu ülkenin yani eli o gevşetilir mi?
Eli zayıflar, değil mi?
Zayıflatılır mı? Yani o Erdoğan'ın eli, Sayın Erdoğan'ın elini zayıflatmıyoruz.
Yani diyorsunuz ki özellikle dış politikada eleştiri olabilir, yapıcı eleştiri olabilir ama bu eleştirileri kendi içerimizde halletmemiz, dışarıya hiçbir şey yansıtmamamız gerektiğini söylüyorsunuz.
Türkiye'nin elini zayıflatıyoruz. İç.
Başta kim olursa olsun.
Evet, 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 evet.
Şu an Cumhurbaşkanı Erdoğan var. Bu şekilde düşünüyorsunuz. Peki.